Düşmeyen de, kalkmayan da, olmazı olduran da bir Allah. Ee Nasuh Efendi, bir daha dönmem dediğin yere döndün işte. Hükmedemedin ayaklarına.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim.
Bu ne?
Alıç fidanı. Köklerimiz yüreğimiz gibi toprak altında da birbirine karışsın diye aldım bu fidanı. Hadi gel, birlikte dikelim.
Büyür mü gerçekten?
Büyüyecek. Biz büyüteceğiz. Bu fidan biz yaşarken sevdamıza can suyu, birlikte yaşlanıp bu dünyadan göçtükten sonra da arkamızdan dua alacak Ayşe.
Ömrünün sonuna kadar sevecek misin beni yani?
Ben seni sevdikçe ömrüme ömür katacağım. Sevdamıza da can olacağım Ayşe.
Hoş geldin Nasuh.
Hoş bulduk Yusuf.
Seni burada görmeyi özlemişim bir ahiret. En son giderken and içmiştim. Artık bir daha gelmez diyordum.
Sorma Yusuf. Sorma. Başımda öyle bir dert var ki ne nedenini bilirim ne de dermanını. Nasıl bir kader ki beni gene buraya getirdi. Ama beni buraya getirenin altından tahtını söküp alacağım. Hem de temelinden söke söke alacağım.
Gidip başka dala sarıldım ah. Gönlüm inanmıyor ayrıldığıma. Gözyaşım sen oldun,
Ey, ey.
kahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahir.
İnsan ah alarak bıraktığı bir yere huzurla dönemez. Günahının kefaretini ödemeye hoş gittin Nasuh. Bakalım vicdanın seni orada rahat bırakacak mı?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.